Bu metinde aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Arkadaşlar parçamızı okuduğumuzda benzetmenin yapılabilmesi için en az kaç unsura gerek olduğundan bahsettiğini söyleyebiliriz. E, benzetmede temel dört unsur vardır e, diyor. Fakat bir cümlede benzetme yapılabilmesi için sadece benzeyen ve benzetilen olması da yeterlidir diyor. O halde en az iki unsurun olmasının yeterli olduğunu söyleyebiliriz. Benzetme yönünün hangi yönden benzetildiğini belirteceğine, evet bundan da bahsedilmiş. Benzetme yönü iki unsur arasındaki benzetme sebebidir diyor. Dolayısıyla B seçeneğine de değinilmiştir. Benzetme ilgisinin sadece hayvanlar ve insanlar arasında olabileceği, hayır, benzetme ilgisinin sadece insanlar ya da hayvanlar arasında olabileceğinden bahsedilmemiş. Örnekteki gibi güçsüz unsurun güçlü unsura benzetildiğine, evet, mesela örnek olarak neyi vermiş? Arslanlar kadar kuvvetli bir askerdi cümlesini vermiş. Burada asker kuvvet bakımından arslana benzetilmiştir. Dolayısıyla D seçeneği de doğru. Güçsüz bir unsurun güçlü bir unsura benzetilmesi yapılmış. O halde doğru cevabımız C seçeneğidir.